Bırak. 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 Bırak.
Shivanya, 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 Shivanya uyan. Shivanya, Shivanya uyan. Shivanya.
Sen, sensin.
Bir şey yapmadım. Sen yaptın. Niye saldırıyordun? Havaya mı vuruyordun? Bekle bekle. Yanına yaklaşıp da bir edepsizlik yaptığımı mı sandın? Ben en azından senin gibi değilim. Uyuyan birini görünce seni uyandırmaya çalıştım çünkü bağırıyordun.
Özür dilerim.
Rüyanda beni de gördün mü? İtiraf edebilirsin.
Ne? Hayır. Ben kabus gördüm. Rüyamda, rüyamda biri bana saldırıyordu.
<laughs> Ne? Saldıran o muydu yoksa sen mi? Bugün beni öldürebilirdin. Ne kadar zayıf biriyim. Bu aralar seni hep düşünürken görüyorum. Benden hep bir şeyler saklıyorsun. Anla Shivanya. Benden ne saklıyorsun? Shivanya, ikimiz artık evliyiz. Ama sen... Yani hislerimizi paylaşmalıyız. Kederi, mutluluğu ve sıkıntıları benimle paylaşabilirsin. En güzel ilişki acıyı paylaşmaktır. En azından bunu yapabiliriz değil mi?
Evet. Acıyı paylaşmak her şeyden üstündür. Sen ailemin katilinin oğlusun. Nasıl anlatırım sana? Babanın benim...
Ne oldu? Yine bir yerlere dalıp gidiyorsun.
Uykum var.
Uyuyamazsın. Uyursan yine kabus görürsün. Yine rüya görürsen yine çığlık atarsın. Seni yine uyandırırım. Sonra sen de sana yaklaştığımı düşünürsün. Tüm gece boyunca devam eder. O zaman şöyle yapalım. Bütün gece konuşalım. Sohbet dertlerden arındırır derler. Seninle gece boyunca konuşabilirim. Tabii istersen. Geceyi atlatırsın ve korkmazsın. Ne dersin?
Güya uyumayacak. Ritik bunları benim için yaptırmış. Ama neden? Özel bir gün mü?
Ritik abi, Ritik. Ritik abi sen burada niye oturuyorsun? Yengem terasta seni bekliyor.
Neden terasta?
Hadi abi, hızlı ol artık. Seni bekliyor hadi.
Vay canına. Beni etkilemek için bu sürprizi mi planladın?
Sürpriz mi?
Tüm bu hazırlıkları sen yapmadın mı ya?
Sen yaptın.
Bak. Kalbinden geçenleri söylersen zaten şaşıracağım.
Ama bunları ben yapmadım.
Beni buraya sen çağır.
Asıl sen beni çağırdın.
Bak. Şimdi içinden ne geçiyorsa söyle. Hadi yalan söyleme.
Ama doğruyu söylüyorum. Seni buraya ben çağırmadım.
Beni terasa sen çağırdın. Yalan mı söylüyorsun?
Hayır, sen çağırdın.
Bunları ben yaptım.
Bu benden size düğün hediyesi olsun. Üzgünüm Ritik. Geçen gün sana çok kaba davrandım. Lütfen beni affet. Biliyorum çok hata yaptım, hem de çok fazla. Çok özür dilerim. İkinize de çok büyük ayıp ettim. Özür bile dileyemiyorum. Belki dostluğunuzu da hak etmiyorumdur. Lütfen affedin. Sen benim çocukluk arkadaşımsın. Arkadaşımı geri istiyorum. Arkadaşımı kaybetmek istemiyorum. Lütfen beni affet.
Lütfen Tanvi, unut gitsin. Biz hala arkadaşız. Sonsuza kadar.
Seni geri almak için bu oyunu oynadım. Çok masumsun Ritik. Timsah gözyaşlarıma kandın. Seni bu yüzden seviyorum. Hadi oturun, keyfinize bakın. Hadi bakalım. İkinizin arasına girmeyeceğim artık. Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Tanvi bekle. Yemekte bize katılırsan çok memnun olurum.
Bu hizmetçi parçasıyla mum ışığında akşam yemeği yeme fikrinden pek hoşlanmadım. Ritik, sen benimsin. Hep benim olacaksın.
Hey, Tanvi'nin abimle yengemin yanında ne işi var? Divya, iki kişinin arasına giren üçüncü kişiye ne denirdi söyle.
Karaçalı denir.
Evet, onu ayırmaya gidiyor. Tanvi, seni, seni, seni annen çağırdı. Hadi, annen seni bekliyor. Evet.
Uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımlayım. Ona sonra geleceğimi söyle.
Oo, ne güzel. Ama annen Tanvi sana çok önemli bir şey söyleyecekmiş. Gelmen gerek. Hadi.
Dans edelim mi? Dans. Yani... Aa...
Biraz romantiklik yapamayacak mıyız? Ben nereye düştüm böyle?
Şimdi... Şimdi ne yapacağız?
Dans.
Ne?
Dans edeceğiz. Bilmiyor musun? Ben öğretirim. Bunu buraya böyle gel.
Bekle bir dakika. Ben öyle süslü püslü parti danslarını bilmiyorum. Ama ben klasik Hint dansını iyi bilirim.
Yani dans etmeyi biliyorsun.
Evet, ama kendi tarzımda.
Öyleyse kocan için dans eder misin? Bir fikrim var. Mujra'ya.
Ne? Mucra mı? Ben mi? Senin için mi?
Unut gitsin. Söylememeliydim. Mujra çok özel bir şey. O bakışlar, o güzel duruş, o hareketler. Sen asla beceremezsin.
Ne dedin sen?
Şey, yani sadece güzel kızlara yakışıyor o hareketler. Senin yapabileceğini pek sanmıyorum.
Yaparım. Çok da güzel yaparım.
Yap o zaman.
Gerçekten yaparım. Çok iyi dans ederim ben.
Öyleyse sahne senin. Gel, sana eşlik edeyim. Neden durdun? Oysa gayet güzel dans ediyordun. Gerçekten iyi.
Peşimden ne güzel koşuyorsun öyle. Yakaladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.